Selamun aleyküm. Herif nasıl gidiyor?
Allah. Fındığın güzelliğine bakayım. Başka bir şey yok.
Bak bak.
Şimdi şurada var bir tane. Onu da alacağım. Ee, şeyler cebine at sen.
Şuraya ota bakın, şuraya ota bakın, şuraya ota. Eskiden inek vardı, ot yoktu.
Fatma. Ha bu ot.
Şimdi ot var, inek yok. Bu kavalaklara bakın, fındıklığın altına o kadar kavalaklara bakın. Ay mübarek.
Onun dibinde var mı Fatma?
Var ama bu tek, bırak bunu sen. Buna zarar vermez.
Şey var mı?
Abi deli savarı aç. Deli savarı aç, deli savarı.
Deniz var. Deniz var. Ben şu, şu an hiç işim yok. Ben ha bu
Karayağlı zaten almış kendini gidiyor herif. Baksana da şuraya aşağı. Fındığı aşağı. Adam da şeye, karayağlının dibine ayıtlıyor.
ben sabah erken geleydim, ben bunları bitirdim. Anladın mı? Ben bunları bitirdim. Aha, az öğlenlerde geleydim. Ben bu işi bitirdim.
Öğlende de oğlanın işi vardı. Ne yapacağım?
Da. Ne?
Filiz alıyor. Bakın şimdi fındığın dibi ne güzel oldu. Ama ot çok. İneğe olan alsa da bunu yedirse ne ot var ne ot var. Ha bu otları görünce inek edesim geliyor herif. Ay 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 ne kötü sırgan yaktı. Ay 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 ay.
Ben de bir şey var sandım be.
Oy bu sırgan nereden geldi buraya?
Ayağına bir şey giy, bir şey yok.
Uf, çorap da giymedim. Yaktı ayaklarımı. Isırgan, ısırgan. Zorun neydi de yaktın beni ısırgan. Herif bunu sen bastın da eğdin bu tarafa. Oy hanımlar sırgan yaktı. Hadi çıkalım buradan, sırgan çok.
Ya sıkan yerden girme sen de.
Uhuhuhuhu, çok yaktı. Hadi selamun aleyküm, aleyküm selam hanımlar, beyler. Sevgili takipçilerim, hepinize selamun aleyküm. Beni de sırgan yaktı. Uf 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 uf. Baksanıza şu fındıklığın altına. Dayanamayacağım, sırgan yaktı.